Yayından şimdi çıktım şekerim. Adrenalin dolu bir yayın oldu. Trafiği de atlatabilirsem bir saate oradayım.
Nereye gidiyorsun?
Ah, ben seni arayacağım. Ne haber, nasılsın?
İyiyim. Dur biraz sohbet edelim.
Hadi edelim. Valla PUBG Mobile oyununda ya leylek gördüm ya kartal. Bu aileye girdiğimden beri kesinlikle seyahat eksik olmadı hayatımdan.
E-sporda eskidin diyebilir miyiz artık?
Yaş aldım diyelim. Deneyimleniyorum diyelim.
Peki PUBG Mobile'le ilk buluşman nasıl oldu?
Çok güzel oldu ama böyle ayaküstü sohbet etmeyelim. İçeri geçelim mi? Hadi gel. Burası bizim sunucu ve yorumcu arkadaşlarımızla birlikte kullandığımız bir salon ve oldukça keyifli. Yemeklerimizi de burada yiyoruz, kahvelerimizi de burada içiyoruz.
Zaman zaman da biraz kestiriyorsun galiba burada.
Ya geldi mi kulaklarınıza? Ya şöyle, bazen oturmaz mısın? Bazen yayınlar çok uzayabiliyor. Heyecan dolu, adrenalin dolu yayınlar geçirdiğimiz için, maçlar geçirdiğimiz için ben de çok erken geliyorum aslında. Bir de tabii diğer televizyon yayını da oluyor. Oradan çıkıp buraya geldiğimde bu aradaki boşlukları biraz değerlendiriyorum galiba.
PUBG Mobile'le yolu nasıl kesişti?
Ya çok ilginç. Ben zaten PUBG Mobile biliyordum ve yakın çevremde de çok oynayan var. Oyunla da aslında aram çok iyidir. Ya birkaç defa oynadım, yalan yok. Ama çok böyle wow bir şekilde yeteneklerimi göremedim. Daha sonrasında çok kısa bir süre sonra PUBG Mobile ekibinden bana bir böyle ne derler teklif, göz kırpma, ya böyle bir tanışma sekansı oldu aslında. Sonra onları tanıdığımda çok daha bambaşka bir dünyanın olduğuna ikna oldum. Daha sonrasında kendime şans vermek istedim. Hiçbir şey bilmiyordum. Sıfırdım yani. Ama çok kısa sürede herkes bana destek oldu. Buradaki ekip, oyunun içeriğinde biraz böyle kendimi zaman zaman buldum. Oyunlardan, yayınlardan çok keyif alıyorum. İyi ki de kesişmiş yollarımız.
Peki oyunla aran nasıldı?
Oyunlarım hep iyiydi. Küçükken Atari sahibi olan çocuklardandım. Şanslı çocuklardandım. Ama tabii spor, futbol hayatımın içinde olunca çok zamanım da kalmayabiliyor. Ama yani yine PlayStation'ım var. Ya oyunları takip etmeye çalışıyorum. Sana bir çay demleyeyim mi? Hadi gel. Makinaların ruhuna inanıyorum ama yine de ben böyle ateşte yapılan kahveyi seviyorum.
Enerjin dillere destan. Sürekli seni aktif ve bir yerlerde görüyoruz. Sürekli bir faaliyet halindesin. Nasıl yetişiyorsun?
Bu işin sırrı bence bir işi gerçekten çok sevmek. Çünkü sevdiğiniz zaman ona enerjinizi de veriyorsunuz. Mesela burada saatlerce yayınlarımız oluyor. Tabii makyajımız akıyor, enerjimiz düşebiliyor ama bir şeyi anlatıyor olmak o kadar güzel bir his ki. O yüzden ben enerjimi yükseltecek işler tercih ettiğim için enerjim hep böyle yüksek gibi görünüyor. Mesela editör olduğum yıllar vardı gazetede. Orada gerçekten çok böyle çok düşmüştüm. Yani gazetede tam gün boyunca sayfa hazırlıyor olmak bana göre değildi. O yüzden ben galiba her defasında enerjimi yükselten bir iş tercih ediyorum.
İzleyici peki seni nasıl karşıladı?
İlk etapta biraz tabii futbolda olduğu gibi onlar da yani kim bu abla dediler. Tabii yaş grubu biraz daha küçük olduğu için. Ama daha sonrasında mesela yayınlarım olmadığı günlerde o yorumlara baktığımda Tintin nerede yazanlar o kadar çoktu ki bu da benim çok hoşuma gitti. Mesela en çok karşılaştığım şeylerden bir tanesi Instagram'da normal bir post atıyorum. Onun altına şey yazıyorlar. Tintin abla hadi maça gelmiyor musun? Maçı anlatmıyor musun? Orada biraz böyle şoke oldum diyebilirim. Sonrasında dedim ki evet galiba birbirimizi sevmeye başladık. Onlara da açıkçası ayak uydurmaya çalışıyorum. Çünkü PUBG Mobile izleyicisi gerçekten çok farklı. Hepsi oyununa hakim. O yüzden bu beni zorlayan oldu ama aynı zamanda en çok geliştiren şey de buydu.
Farklı maçlar da atılıyormuş.
Öyle mi oluyormuş? Yani rakibim yok. Birkaç arkadaşım var böyle özgüveni yüksek olan arkadaşlarım ama tam olarak gerçek rakibimi buldum diyemem. Çünkü hakikaten masa tenisinde iyiyimdir. Ta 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 tam analiz masama hepiniz hoş geldiniz. Bu arada girerken fark ettim nasıl aceleyle çıktıysam. Evet şöyle düzelteyim. Sonuçta burası da benim evim tabii. Hatta en güzel odam. O yüzden sizi iyi ağırlamak isterim. Efendim tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. PUBG Mobile Türkiye Ligi nasıl bir lig?
Aslında aşama aşama, yani Avrupa Şampiyonası'nın farklı bir alameti farikası var. Dünya Şampiyonası'nı göreceğim. Ama Türkiye Ligi de gerçekten kıyasıya mücadelenin olduğu, sürprizlerin bol bol yaşandığı, artık bunu her programda soruyorum sevgili Ahmet Han'a ve Sencerez'e, sürpriz olur mu, sürpriz olur mu? Çünkü her maçta gerçekten sürprizlere gebe oluyor ve bu da heyecanı bence yükseltiyor. O yüzden ben şey diye düşünüyorum. Her maçta evet belli başlı takımların performansını görüyoruz ama aynı zamanda sürprizlerin de bol olduğu bir lig olarak görüyorum.
Peki Dünya Kupası'na da gittin, gördük, takip ettik. PUBG Mobile Dünya Şampiyonası'nda da aynı coşku olacak mı sence? Ne bekliyorsun?
Bence olacak. Çünkü neden diyeceksin? Şimdi hem Türkiye Ligi'ni hem de bu Dünya Kupası aşamalarını biz an be an takip ettiğimiz için takımları çok yakından izleme, takip etme fırsatına da erişmiş oldum haliyle. Orada olan, Dünya Şampiyonası'nda olan tüm takımlar Dünya Kupası'ndaki gibi, hatta bence bir tık daha fazla çok iyi takımlar. Kulüpler çok iyi kulüpler, oyuncular zaten yıldız olan oyuncular. Çok heyecanlıyım çünkü benim ilk Dünya Şampiyonası organizasyonum olacak. En iyileri göreceğim için çok heyecanlıyım. Bu organizasyonda bir parça olacağım için çok heyecanlıyım. Henüz valizimi hazırlamadım ama O moda girdim.
Takımlarımız sence ne yapar? Mesela Fireflux'tan başlayalım.
Fireflux'ı zaten en baştan beri çok beğeniyorum. S2G ile birlikte Dünya Şampiyonası'nda zaten olmazsa olmaz iki takımdan ikisiydi. O yüzden onların bu arenada gerçekten gerçek kimliğini gösterecek olmalarından çok çok mutluyum. Şimdi arasında bir favorim var mı deseniz, Fireflux ile S2G de bence güzel şeyler yapacak. Açıkçası iki yakın arkadaşım gibiler. O yüzden pek bir favorim yok ama bence gerçek anlamda dünyanın en iyi takımlarını her ikisi de zorlayacak.
Espor izleyicilerine vermek istediğim bir mesaj var mı son?
Gerçekten bu dünyaya önyargılı yaklaşanlardan elbette değildim ama birazcık mesafem yok değildi. Özellikle ben geleneksel medyada çalışanlara bir mesaj vermek isterim. Sadece böyle çocukların oyun oynadığı oyun alanı gibi bakılıyor. Fakat bu dünyanın içerisinde bence bir süre hepsinin olması gerekiyor. Çünkü sadece belli spesifik bir kitlenin, yani sadece çocukların değil kesinlikle. Bu dünya bambaşka bir dünya. Benim en büyük şansım profesyonel olarak bu dünyanın içerisinde yer alabilme şansıydı. Ama bence geleneksel medyada çalışan tüm arkadaşlarım, muhabir olsun, editör olsun, sunucusu olsun, yani kıyısından köşesinden bu dünyanın içerisinde olmalılar. Profesyonellik açısından da değil aslında. Bu herkesin sevdiği bir şey ve bu gerçekten dünyada karşılığı olan bir şey. Kendilerini geliştirebilmek adına da. Belki benim ilk adımım profesyonelceydi ama mesela Endonezya'ya gideceğim ve orada benim gibi olan birçok meslektaşımla tanışmış olacağım. O yüzden bu heyecana ortak olmalarını tavsiye ediyorum onlara.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir sohbetti. Son olarak taraftara bir mesajın var mı?
Ben teşekkür ederim. Olmaz mı? Her daim söylüyorum. Sizlerle programlar, yayınlar çok daha keyifli, çok daha güzel oluyor. Biz PUBG Mobile ailesi olarak hepimiz Endonezya'da Dünya Şampiyonası'nda olacağız. Çok iyi hazırlandık ve çok heyecanlıyız. Ve bu heyecanı an be an sizlere aktarmış olacağız. Bizi hem YouTube adreslerimizden hem de sosyal medya adreslerimizden takip edebilirsiniz. An be an bu heyecanı sizlerle paylaşırken sizler de yorumlarınızı, paylaşımlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Endonezya'da görüşmek üzere.